Hello, selam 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 dostlar. Gecenin 4'ünde yola çıkıyoruz. Kıbrıs'a gitmek üzere. Birazdan Hasan'ı ve Caner'i alacağız. Sağ olsun babam bizi götürüyor. Günaydın babacığım. Pek mutlu gözükmüyorsun ama. Uykusuzsun, ben hiç uyumadım. Küçücük bir valizim var. Bununla yola çıkıyoruz. Saat 6.30'da uçacağız. Şimdi çocukları almaya gidiyorum. Görüşürüz. Ekip toplandı. Şu anda havaalanındayız. Caner Uzun tanıtıyorum. Hasan. Ve burada da Caner'in ayakkabıları. Terliklerini bırakmış. Baba görüşürüz. Boyoz aldık, gevrek aldık, kaşarlı poğaça.
İşlerimizi gidereceğiz.
Yavrum benim, bıyıklarını yerim. Kral. <laughs> Oğlum bu ne lan? Nasıl?
Ağzımda sigara var.
Kıbrıs'a niye gidiyorsun Caner?
Çok ani bir kararla aldık. 3 dost.
Bileti 5 saat önce aldık ve sıfır uyku.
Ben uyumadım.
Hiç uyumadın değil mi?
Biz Alican'la uyumadık.
Kral senin ilk uçağa binişin.
Evet, öyle bir deneyim olacak.
Var mı heyecan?
Ya paraşüt, helikopter, F-16
Abi. <laughs> Sen bindin mi
hepsiyle bineriz.
Ben bindim, bir kere bindim.
uçağa? Nereden bindin?
Askerden dönerken.
<laughs> Evet.
Görürsün onu buraya istersen çıkışımı koyarsın.
Ama yanlış.
Merhaba.
Davum gel buraya.
Heyecanlısın yine de değil mi?
Heyecan şöyle var. Tersten direksiyonda araç kullanacağım ya. Bir de şerit de ters ya.
Uçakta heyecanlı alacağız.
Pardon.
Ebeveynlerin olarak ortamıza oturttuk seni.
Ortadayım.
Buradan Sertaç Gürel'e de teşekkürlerimizi iletiyoruz.
<laughs> Evet.
Pasaport kontrolünden geçtik. Bir şeyi atlamışız biz. Kimliklerimizle birlikte giriş yaptık. Online check-in yapmıştık. Çünkü hiçbir valizimiz hani yoktu. Şununla sadece ben bunu aldım. Yanımızda bir kağıt almamız gerekiyormuş. Yurt dışına çıktığımız için ona damga basmaları gerekiyormuş. Adam hemen git kontuardan al bir kağıt gel dedi. Oradan kağıt aldım. Ona damga bastılar. Aklınızda bulunsun. Siz böyle bir hata yapmayın. Ben ve Sivilcem yollardayız. Caner'cim saçların çok güzel.
Evet abi.
Bu güzel böreğin bayağı bir kokusu var. Ne kokuyor bu Caner?
Akşam pazarında toplanmış soğan.
<laughs> Nasıl toplamışlar pazarında?
Çok ağır ama akşam pazarı. Akşam 8'de dur. Dur elleme o soğanı.
Sen askere mi gidiyorsun? Bu ne böyle?
İlk uçuşu.
Gerek yok strese ya. Eğlenmeye gidiyoruz.
Uçakta ne olacağını biliyor musun?
<laughs> Ne olacak? Değil mi?
Hasan Bey. Hasan Bey.
Börek.
Şimdi indiğimizde ne yapalım? Ercan. Havalimanında indik. Daha sonra ne yapıyoruz?
Nerede indik?
Ercan. Ercanlar, Ercanlar.
Şöyle yapalım, arabayı alalım.
Rotamız nasıl olsun?
Ama sen nasıl süreceksin oğlum? Bir de manuelmiş.
Yani manuel olsaydı yok değil, otomatik. Manuel olsaydı birimiz çok zordu.
Otomatik mi? <laughs> Kral ayakların yerden kesildi.
Az önce kaçıyordu.
Kral cam kenarında bayılacağın yeri ayarladın değil mi?
Az önce Hasan'la bir çiğ kuvvet yapmamız kaldık.
Ne oldu, nasıl oldu?
İnanılır gibi. Tam aşağı bakıyorduk. Uçak baktı bize <laughs> dönüp geri dönüş yaparken biz bakışlar aşağıda kaldığı için beynimiz yukarı çıktı şu an.
İkinciyi yedik.
Çok şükür sağ salim Ercan Havaalanı'na indik. Ama bu adamlar çok ağır hasar gördü arkadaşlar.
Değiliz ha. G.
Gerçekten G kuvveti yediler bunlar. <laughs> Beyni aktı baksana.
Zor bir yol.
Hemen çıktığımız yerde Vodafone ve Turkcell var. Bende Hollandalı'nın Vodafone hattı vardı. Burada kullanabilir miyim diye sordum. Kullanamazmışım. Bugünkü fiyatla 500 liraymış. 10 GB ve 15 günlük bir paket. Caner şu anda arabamızı almak için form dolduruyor. Ve arabamızı teslim aldık. Rezervasyon yaptığımızda bize Renault Clio demişlerdi. Fakat burada Fiat Egea verdiler. Egea'nın Kıbrıs'taki adıysa Tipo. Hasan kaç paraya kiraladık arabayı? 3 günlük. 5500 liraya kiralamışız. Sürücümüz Caner. Biz sürücümüze güveniyoruz.
Ana fikiyo pasta ya.
Sürücümüze güveniyoruz.
Oo, başla.
<laughs> Arkadaşlar bak bir yola girdik.
Halil amcam.
Çıkmaz yola.
Ay maşallah.
<laughs> Tarlanın içinden geçiyorduk.
Hele bak hele.
Halil amcamız bizlere karşılaştı.
Halil amcamı göster.
Halil amcam ben YouTube videosu çekiyorum. Seni de çekebilir miyim? Tamam. Sen az önce acur mu yiyordun yoksa?
İzmirli kardeşlerim, Kuzey Kıbrıs'a hoş geldiniz. Ben Ercan Havaalanı'nda çiftçilik, hayvancılık ve bahçecilikle uğraşmaktayım.
Deriz.
Ne güzel.
Şunu arz etmek istiyorum size ki insan olmak en zor şeydir. Her şey kalpten gelir. Bu tesadüflükle sizinle buluşmam Allah tarafındandır.
Doğrudur.
Ama bin tane tecrüben olsa da bir tecrübesi olanı da nazar itibarı al.
Yeter be
Açık gözlüğü genetinde getirirsin. Ama tecrübeye ne yazık ki yaşaman lazım. Ama 80 yaşında olup da tecrübe mi alacağım? Yaşından önce alıp maksulünü vermektir önemli olan.
Yaşa.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Bu bahçenden bize bir kavun hediye ediyorsun.
Ne yapayım? Evet buyurun.
Teşekkür ederiz. Allah bin kere razı olsun.
Helal, helal.
İnşallah tatlı çıkar. Sizler de.
Yaş kaç?
Yaşım büyüktür benim. 57 yaşındayım.
Ay maşallah.
Ama ne sigara içtim ne içki içtim oğlum.
Bıyıklar da sakallar da çok güzel.
Hep doğal.
Ne güzel.
Evet. Çok teşekkür ederiz her şey için.
Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz.
Yaşa.
Bizim dedemiz Atilla, babamız Alparslan, atamız Kemal Atatürk.
Bravo.
Atatürk neden dedi? Savaşmayı değil ölmeyi emrediyorum. Çaresi olmadığı için. İçimizde fedailer olmasaydı biz bugünleri görmezdik. Ruhları şad olsun.
Amin. Amin.
Bak size bir de şiir okuyayım. Lise yıllarımda Kıbrıs'ta şiir masası birinci geldim.
Evet.
Kahraman Türk ordusu bizlere Kıbrıs halkına sesleniyor. Ey Kıbrıs Türk'ü! Tanı milleti zilleti, parçalar dağıtırız, ilhaktır milleti. Ey Kıbrıs Türk'ü! Tanı bu toprakta yatanı, demedim ki sana elbette bir gün dalgalanacak Kıbrıs'ta Türk bayrağı. Sağ olun var olun.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Ben yürüyeyim çocuklar.
Teşekkürler.
Antalya'dan gelmedi. Soyumuz bizim Antalya'dan bizimdir.
Vay. Ha, çok güzel.
Hadi yolumuz açık olsun.
Sağ ol Halil amca.
Sağ olasın.
Her yüze güleni dost sanmayın. Güvenmediğini dahi hissettirmedin. Hissettiğiniz andan itibaren anladı ya, tehlikeyle karşı karşıya.
Evet.
Sizler de ben de Allah'a emanet olun.
Evet. Aynen öyle.
Allah'a emanet Halil amca.
Sağ ol.
Ailelerim buradadır. Günün birinde uğrarsan ya bir arkadaşınız buralara gelir.
İnşallah.
Hadi.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Görüşürüz. Allah'a emanet.
Vay be. Ulan ne hikaye oldu be. Kavunumuzu da aldık. Ne yapalım be, susak diyor ha. <laughs>
Kıbrıs'la alakası yok.
Neydi o susak, nereliydi?
O Trakya tarafı.
Osman Aga. Şu dağların görüntüsü birazcık Köyceğiz tarafına hatırlattı bana. Daha kurak hali sadece. Çok bir yeşillik yok yani, hep kuru maki. Bunun arkası Girne diye tahmin ediyorum. Ve nihayet kendimizi sağ salim otelimize atabildik. Bir nazar boncuğumuz oldu. Arabamızın tekerinin üstünde bir çamurluk var. O çamurluk düştü. Plastik bir aksamdı. Biz de aldık onu yanımıza getirdik. Onu taktıracağız ya da haber vereceğiz artık şirkete. Neyse ki otelimiz güzel. Böyle denize sıfır zaten. Bize sağ olsunlar hemen çay ikram ettiler. Kavun, karpuz, çeşitli meyveler geldi. Çok yorgunuz farkındaysanız. Bayağı uykusuzuz. 1-2 saat kestiririz. Akşam da Girne'yi gezeriz. Şimdilik durum bu.
Merhaba arkadaşlar, otelimize geldik. Bir havuz deniz yaptık. Ardından arabamızda ufak bir sıkıntı var. Onu götüreceğiz.
Evet.
Esenler Otosanayi.
Ve bizim şansımıza ya da bereket mi desek ne desek, Kıbrıs'ta bu sıcakta yağmur <laughs> yağıyor. Şapur şupur gördüğünüz gibi sahil kenarında şöyle güzel bir manzara yakaladık. Deniz suyu, havuz suyu bayağı sıcaktı. Gerçekten serinletmiyordu yani. İnşallah birazcık serinler şimdi. Çok ilginç bir durum. Oyun kurulmamış gibi burada.
Abi bura çok acayip. Tam kurulmamış buraya. Yani Vice City'de var ya böyle. Arabada gidersin böyle şehir gelmez. Adama dedik ki mesela yani ne yeriz ne içeriz, publar falan nerede? 10 dakika Center Park.
<laughs> Adam Bangladeşliydi bence zaten.
Davdu.
Keşfediyoruz, yapacak bir şey yok.
Keşfediyoruz aynen öyle.
Otele yakın alışveriş merkezlerinin yanında Ramiz'e geldik. Bildiğinden şaşmayacaksın abi. Bugün bildiğimiz yerde yiyelim, köftecide. Ben bir karışık söyledim. Bir kaşarlı var yanında. Hasancığım da şöyle yoğurtlu köfte söyledi.
Yoğurtlu Ramiz.
Caner de benimkiyle aynı.
Karışık söyledik.
Mezelerimiz de var. Sınırsız salata. Benim salata aşkımı bilirler bu arkadaşlar. Bu hellimmiş. Patatesimiz var. Kişi başı 700 liraydı. Haydi afiyet olsun. Ramiz'in Kıbrıs'taki <laughs> kayıp kardeşinin yaptığı köfteleri yedik. Hiç güzel değil, Allah affetsin gerçekten. Kayış gibi bir şey et yedik.
Kayış.
Şimdi kasinoya gidiyoruz. Sırf tecrübe edinelim diye, başka hiçbir amacımız yok. Para bu kadar kolay eziliyor. Vallahi çok anlamsız geliyor bana. Kumar oynamayın arkadaşlar. <laughs> Olayın özeti bu.
Niye çekmedin bunu?
Evet, günaydın dostlar. Kahvaltıya geç kaldık. <laughs> Aslında 9'a kurmuştum alarmımı ama kalkamadık maalesef. Hızlı bir gecenin ardından yavaş bir sabaha uyanmak nasip oldu. Ve simit sarı... Ne lan bu?
Çıtır simit.
Çıtır simite geldik arkadaşlar olarak. Hava yine bulutlu. Beş parmak dağlarının tepesine duman almış.
C.
Odaya girelim, hazırlanalım, havuza inelim ha. Şöyle de deniz manzaramızı gösterelim. Ne yapalım be susaklar?
Mayolarımızı giyiyoruz susak.
Oo, rahatsız etmeyin peki.
Canavar ol! Girne limana geldik. Şöyle bir sahil ortamı. Pek kalabalık değil, normal ama en azından insan var. Her yerde Ziraat Bankası var. Yurtta sulh, cihanda sulh. Oh, Mustafa Kemal Atatürk, görüyorsunuz Türk bayrağımız ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağımız. Değerli dostlar, hiç uyumadık. Çok video çekmeye fırsatım olmadı. O yüzden size günün özetini anlatmak istiyorum. Barların olduğu yerlerde, sahillerde dolaştık biraz. Çok güzel bir bara denk geldik. İşin gerçeği sırtında keman olan bir adam vardı. Bizim romanlara benziyordu. Dedim ki bu adam kesin iyi müzik nerededir bilir. Ona sordum. O da bana bir yer söyledi. Gerçekten dediği yere gittiğimizde çok güzel bir ortam vardı. Orada eğlendik ve otelimize geri döndük. Otele döndüğümüzde de Hasan havuza atladı ve bu saate kadar oturduk, sohbet ettik. Şimdi de ben bir duşumu aldım. Günün doğuşunu izledim ve size bu videoyu çekmek istedim. Birazdan yatacağım. 9'da kalkacağız. Kalkabilirsek kahvaltımızı yapacağız ve bugün otelden çıkıp birazcık gezip sonra da İzmir'e dönüp tatilimizi böylece sonlandırmak istiyoruz. İnsan dostlarıyla olduğu sürece nerede olursa olsun çok eğlenebiliyor. Çok şükür bizim çok iyi bir dostluğumuz var kardeşlerimle. Nerede olursak olalım hep mutlu olmayı başarabiliyoruz.
Abi istiyor ya o. Abi yoğun anksiyete.
Ne yapıyorsun? Ceset gibi uzandın. Hocanızı çok beğendim.
Abi yoğun anksiyete yaşıyor yoğun.
Hadi bakalım. Çocuklar, gözler kaymış. Kendinize geldiniz mi? Masamızı da bu şekilde döşemiş olduk. Beyler gözlükleri çıkarmayın, gözler şiş.
Evet ya.
5000 lira kazandım zannediyorsunuz değil mi? Yanılıyorsunuz.
İşinden belli kaybettiği zaten. Evet, Manolya Otelimizin sahibi Mehmet abimle birlikteyiz. Öncelikle çok teşekkür ederiz.
Merhaba.
Biz çok çok memnun kaldık.
Çok teşekkür ederim. Sizin gibi gençlerle otelcilik yapmak çok güzel. Bu arada ben İzmir'de 9 Eylül'de turizm otelcilik eğitimi aldım.
Kanımızın ısınması zaten İzmir'den kaynaklandı muhtemelen.
<laughs> Muhtemelen.
Burası ne olarak geçiyor konum?
Burası Lapta, oteller bölgesi diye geçiyor. 1920'lerden sonra turizmin başladığı yerdi Lapta. Kuzey Kıbrıs'ın en temiz denizleri Lapta'nın denizleri.
Kıbrıs'a kim ne için gelsin, kim neden gelmesin?
Özellikle Türkiye'den gelecek vatandaşlarımız kendini kesinlikle evinde hissedeceği için ilk yurt dışı seyahatlerini yapacak insanların ilk tercihi olması lazım. Eğer sizin gibi genç yaş grubu gelecekse kışın gelmesin. Kışın çünkü daha hayat durağanlaşıyor burada. Ama özellikle Haziran'la Ekim arasında gerek eğlence, gerek spor aktiviteleri, gerek kültürü daha yoğun yaşamak açısından güzel aylar.
Peki bu kasino kültürü hakkında ne dersin abi?
Ya
Neler oluyor burada, neler dönüyor? Sen kasinoların kuruluşunu görmüşsündür <laughs> tabii ki de.
evet, kasinoların kuruluşunu gördüm fakat sanıyorum 15 yıla yakındır hiçbir kasinoya adım atmadım. Bunu söyleyeyim.
Hadi canım. <laughs> Bizim de 15 saat olmadı daha çıkalı.
Çok da ilgimi çekmiyor açıkçası. Ben yeme içmeyi daha çok seviyorum. <laughs> Casino kısmında yani paramı gidip böyle atmak bana çok cazip gelmiyor. Ben onu eğlenceye harcamayı seviyorum.
Evet.
Ama yani kasinolar cazip Kıbrıs'ta. Bir de en güzel tarafları aslında çok güvenli olmaları. Ortam şey değil, mafya ortamı değil, temiz ortam ve devlet tarafından sıkı denetleniyor. Bu bir eğlencedir ve gelen misafirler birçoğu 1 saat 2 saat sizin yaptığınız gibi gidip takılıyorlar ama bunun dışında yapacak çok şey var zaten.
Siz burayı aile olarak işletiyorsunuz.
Evet.
Eşiniz bir Türkiye Türkü, siz Kıbrıs Türküsünüz.
Evet. Evet.
Kıbrıs Türklerinin Türkiye Türklerine bakış açısı nasıl?
Bir ayrım hiçbir zaman kafamızın bir yerinde yok bize. Benim için insan insandır. O yüzden ben şahsen kafamın hiçbir yerinde ayrım yapmam Türkiye Türkü veya Kıbrıs Türkü diye. İnsan olup olmadığına bakar. Biz hepimiz Türküz ama her şeyden önce biz hepimiz insanız. Kafamda hiç öyle bir ayrım yok. Şimdi sen sorunca düşündüm. <laughs>
Kıbrıs Türk'ünün kullandığı birkaç buraya has kelime ne vardır siz?
Mesela ben Türkiye'de kullanılmadığını duyduğumda çok şaşırmıştım. Dibelik deriz. Mesela dibine kadar.
Dibelik.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bahçe kapısına gancelli deriz.
Gancelli.
Evet.
<laughs> Güzel.
Körfeye guri deriz.
Evet.
<laughs> Hellime, hellim peyniri denmesinden nefret ederiz.
<laughs>
Çünkü hellim peynir değildir.
Ha, sadece hellim.
Hellim hellimdir. Evet. Lefkoşa'ya da lefkoşe denmesini hiç sevmeyiz. O lefkoşadır.
Ha. Lefkoşa, doğru.
<laughs>
<laughs> Çocuklar, sormak istediğiniz bir şey var mı Mehmet abime?
Mehmet abimize çok teşekkür ediyoruz. Konum olarak dediğiniz gibi Lapka, Alsancak, İzmir Alsancak'la da karıştırılmasın. Burada da bir Alsancak var. Tercih edilebilir.
Lafta da Karşıyaka var yalnız.
Karşıya kadar.
<laughs> Evet, tabii. Buraya gelen komutan İzmirliymiş. O yüzden dizmiş Alsancak Karşıyaka diye. Lapta da buranın tarihi ismi olduğu için değişmemiş.
Oo. Mehmet abi, araba kiralamanız da var sizin değil mi? O hizmetiniz de var.
Evet, evet. Yani ben Kıbrıs'ta şeyi tavsiye ediyorum, araba kiralamayı. Çünkü toplu ulaşım bu bölge hariç Kıbrıs'ın genelinde çok gelişmemiş. Araba fiyatları da cazip Kıbrıs'ta.
Hı hı.
Kıbrıs trafiğinde de trafiğin ters olmasına rağmen gezmek çok güvenli ve sağlıklıdır. Neden? Sizin kullandığınız arabanın plakası kırmızıdır. Ve yerliler kırmızı plakalı araba gördü mü bir defa sizden bir uzak duruyorlar.
Kiralık arabaların plakası kırmızı.
Onun yabancı olduğunu biliyorlar. Her an bir hata yapabileceğini plana katıyorlar. O yüzden çok bulaşmıyorlar.
Kıbrıs'a geleceklere 3 aktivite ve 3 tane muhakkak gitmeleri gereken yer.
Mutlaka bana göre Mavi Köşk'e gitmeleri lazım. Çünkü çok bilinen bir yer değil, bir mafya evidir.
Tamam.
Oraya gitmişken Maria'nın yerinde bir kebap yemeleri lazım. Balabaysa bir gitmeleri lazım. Karmi'ye bir gitmeleri lazım.
Evet.
Ve dördüncü olacak ama Maraş'a da gitmeleri lazım. Kapalı Maraş'a, evet.
Kapalı Maraş denilen.
Eğer zamanları ve tarihleri mümkünse buna Karpaz'ı da eklemelerini tavsiye ederim.
Evet.
Mutlaka yapmaları gereken 3 aktiviteye gelince Yeşilırmak'a gidip çilek toplasınlar. Saint Hilarion'a çıkıp dağda yürüyüş yapsınlar. Ve mutlaka tüplü <laughs> O da 3,5.
Kasinoya gitsin. <laughs>
<laughs> Tüplü dalışla veya maske snorkelli dalışla dalış yapsın.
Senin söylemek istediğin, eklemek istediğin bir şey varsa.
Sizin gibi Türkiye'den gelecek tüm misafirlerimizi veya Avrupa'daki Türk soydaşlarımızı da sizin gibi bekliyoruz. Kıbrıs güzel bir yer, çok yakın, hala daha bakir sayılır, bozulmadı. Huzurla, güvenle tatil yapmak istiyorsanız burada kapılarımız size her zaman açık.
Manolya Otel'de Mehmet abiyle birlikte sohbetimizi ettik. Şu manzarayla görüşmek üzere.
Kıbrıs'tan ayrılma vakti. Bitirdik la tatili.
Vallahi yedik tatili. Nerede olursan ol, istersen cehennemin dibinde ol, dostlarınla ol. Görüşürüz Kıbrıs. Şimdi sizlere Kıbrıs'taki alkol fiyatlarını biraz göstermeye çalışacağım. Genelde video çektirmiyorlar fakat ben sizin için şöyle gizli bir şekilde başlayacağım. İki tane 1 litrelik yeni rakı 800 lira. Küçük Tekirdağlar 217. Tekirdağ 1 litrelik 454. Göbek rakısı 299. Yeni rakı hala 409. Beylerbeyi rakısı burada 400 liraymış. Scotch Whisky 400 lira. 720 lira. 75'lik. Şöyle 509 lira 1 litreliği. Scotch Blue 369'a düşmüş. Yine 1 litrelik. Şöyle 100 liraya da ucuz cinler var. Chivas'ın 75'liği 729 lira burada. Russian Standard 344 lira. Finlandiya 199 lira. Aa, bu çok çok ucuza düşmüş. Bombay Dry Gin 599 lira 1 litresi. Hendrick Gin 1490. Ve bizim içeceğimiz şey de enerji içeceği olabilir maksimum 25 lira. Amsterdam'a selam 54.90. Miller 45.90. Corona 74.99. Bizim klasik Efesler 49.99. Tuborg en içilecek biralardan biri 49.90. Bütün bu fiyatlardan sonra ne düşünüyorsun Caner?
Abi çok uygun ya. Millet alkolik olur orada ya zaten.
Gerçekten. <laughs> Kıbrıs'a gelen adam böyle dönüyor. Paket paket ki bu adam alkol tüketmeyen adam. Bu adam iyi kötü tüketiyor bir şeyler. Ben de hiçbir şey tüketmiyorum ama ben de aldım. Çünkü siparişler var. Buraya geldiğini duyan bana şunu getir, bana bunu getir. Yapacak bir şey yok. Sonra alışverişimizi yaptıktan sonra Buca'dan, İzmir'den arkadaşımız, güzel dostumuz Furkan'ın Kıbrıs'ta açtığı gazoz büfeye geldik. Ben bir karışık sandviç söyledim. Hasan ne söyledin?
Ayvalık.
Caner?
Ben de dürüm söyledim. Gazoz Büfe ailesine, Furkan kardeşimize çok selamlar.
Selam olsun,
Furkan'ım
Furkan'a çok
seviyoruz.
dikkat et kendine.
selam.
Artık geri ver, geri veremezsin aldıklarını.
Ercan.
Ercan. Valizlerimizi verdik, arabayı teslim ettik. Alan arkadaşın adı Bahtiyar. Türkmenistanlı, 14.000 euroya 3 tane 3+1 ev almış. <laughs> 500 büyük baş, 1000 küçük baş koyunu varmış.
Devam et.
12 senedir Kıbrıs'ta yaşıyorum. Bir ay sonra ülkeme geri dönüyorum temelli dedi. Helal olsun. Uçuşumuza 1,5 saat falan var. Bize çok ucuz gelen duty free şu anda çok pahalı geliyor. <laughs> Kıbrıs'taki fiyatları gördükten sonra ateş pahası yani, yanıyor. <laughs> Turumuzu böylece sonlandıracağız inşallah.
Acil bir durum yaşandığında bu çıkışları açarak tahliyede bize yardımcı olmaları beklenmektedir. The exit doors are expected.
Görüşürüz İzmir'de. Ve kutsal topraklara geri döndük. Yorucu bir tatildi, eğlence dolu bir daha <laughs> tatildi. Ses mes gitti.
Ederim.
Birlikte olduğumuz için çok eğlendik. Bu ekip hiç ayrılmasın inşallah.
Güzel, güzeldi. Çok güzel.
Uzaklarda olmak bir şey değiştirmiyor. İnsanın kalbi en uzağa kadar ulaşabiliyor.
Aynen öyle.
Çocuklar, son diyecek bir şeyiniz var mı?
Tatilde çok keyifli geçti.
Güzeldi. Çok yorgunuz. Gidip uyumak istiyoruz.
Evet.
Dinlenme zamanı.
İzmir'den herkese selamlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenme tuşuna basın ve kanalımıza abone olun. Sizleri seviyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.